Gösterdiğimiz tüm bölgelerde, operasyonel bölgelerde tarımsal girdi ve servislerin sağlanmasında öncülük ve liderlik yapmak ve yine misyon olarak tüm üreticilerimize ve paydaşlarımıza bilim ve teknolojinin bize açmış olduğu sektörel imkanları da kullanarak üretim kalitemizi, verimliliğimizi arttırma hedefindeyiz. Ee, sadece Türkiye'de değil, Türkiye Cumhuriyetler, Orta Doğu ve Balkanlar hattında da görev yapmaktayız ve bağlantı kurmaktayız. Ayrıca e, yine e, Yemen, Mısır gibi Kuzey Afrika, Afrika ülkelerine de e, ihracatımız bulunmakta.
Üç kategoride e, ayırdığımız ürünlerimiz var. Bir sıvı grup ürünlerimiz var, bir katı grup e, ürünlerimiz var. Katı gruplarda N P K'lar ve iz elementler diye bir kombi, bir de yüksek oranda çinkomuz var. Bir de çok özel organik e, kategorisinde biyostimülant dediğimiz e, aljinit içeriği çok yüksek, bitkinin her dönem ihtiyacını çok güzel karşılayan bir ürünümüz var. Devam edelim lütfen. Şöyle çok hızlı geçeceğim. Devam edelim sıvı gübreler. P K Growth Top bu, e, sıfır on üç on dört içeriğinde fosfor ve potasyum kalibre yaparken çiçeklendirir dediğimiz çok güzel, e, tabanda kullandığımız bir gübremiz. Devam edelim. E, Earth Component, e, burada N P K, kükürt ve, e, sıvı iz element, e, özellikle kuru alanlarda, e, İç Anadolu'daki, e, kuru tarım yapan çiftçilerimizin çok sevdiği bir ürün. E, hem sıvı olması, hem iz elementi, hem kükürtü, hem N P K'sı sebebiyle kuru tarım alanlarında çok güzel sonuçlar elde ettiğimiz bir ürünümüz. E, Kalmix ve bu azotlu borlu kalsiyum, bu, e, daha çok aslında meyve bahçelerinde kullandığımız bir, e, ürün. E, içinde bor var, yine nitrat ve üre, e, iki formda azot var ve kalsiyum var. E, bitkinin kalsiyum ihtiyacının tamamını çok rahat, e, karşılamasını sağlıyor. E, K-Top Plus, e, bu kükürtlü potasyum. E, ya bu ürünün dünyada başka bir benzeri yok.
Ve mısırda e, kullanabiliriz. Bir de bunun gibi bir çimimiz var. Bunu da daha çok pamukta kullanabiliriz. Arada ne fark var? Şimdi ikisinin arasında